Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nasılsınız? Önce nasılsınız? Ne var ne yok? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi bugün bahçemin son durumunu göstereceğim size Allah izin verirse. Artık bayağı çiçeklerimin bayağı çoğu açmaya başladı. Çok şükür Allah'ıma. Güllerim kendine geldi arkadaşlar. Şöyle domurcakları var. Şöyle. Şöyle.
Güllerimizi videoda budamıştık hatırlarsanız.
Evet, şu zaten açtı şöyle. Şöyle. Şu sarı gül arkadaşlar, bu da sarı gül. Şöyle bayağı aç, bu da domur oldu. Açacak Allah izin verirse.
Güzel budamışsın.
Evet. Bu işi biliyorum canım ben. Evet, çiçeklerimizin son durumları arkadaşlar. Bu şimdi sardunya diyorlar arkadaşlar. Biz buna karagöz çiçeği derdik.
Çok güzel.
He, karagöz çiçeği. Bizim Mersin'de karagöz çiçeği derler buna. Ama sardunya yani. Evet, bu da böyle. Bir de şey, bak şu güllerimiz de domur domur oldu. Artık ne açacak bilmiyorum, onu unuttum. Şu da iyi, şu da küçük küçük. Bakalım ne olacak. Evet. Şurada şöyle çiçeklerimiz var arkadaşlar. Yeni ektik.
Karanfil mi bu?
Evet, bu saksılarını değiştirdim, ayırdım. Şurada ortancalar.
İsimlerini bildiklerini de söylersen.
Zambaklar bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şurada yıldız çiçeğim var. Açmaya başladı. Yeni yeni açacak Allah izin verirse işte. Evet. Şu ortanca yine. Şu uyku çiçeğim bayağı açtı, artık bitti. Şey, tohum mu oluyor ne? Sanki tohum oluyor gibi geldi. Kalanşam böyle şey oldu artık. Bayağı açtı.
Bu çok güzel.
Evet. Şu salon çiçeğimiz arkadaşlar. Ama evimizde koyacak yer olmadığından bizim salon da dışarıda. Evin dışı da zaten dışarıda. <laughs> Ama bu yaprağı güzelim. Şöyle. Şurada küçük bir begonyam var arkadaşlar, ektim. Şu Hint küpelisi bayağı kendine gelmiş artık. Hep arkadaşlar çiçekleri yenilediğimden yavaş yavaş kendilerine geliyor.
Bir arkadaşın normal küpeli var mı diye sormuştu.
Normal küpelilerim vardı, kurudu arkadaşlar.
Ona da cevap vermiş olalım.
Bu kalan şuralarda artık şey oluyor. Bayağıdır beri açmış vaziyette duruyordu Allah için. Şimdiden sonra bitecek Allah izniyle.
Çok güzel. Şu neydi?
O da kalan şu yeni açacak o Allah izniyle. O da beyaz gibi ya, bakalım.
Hı. Bu.
İşte cam güzellerimiz arkadaşlar.
Dur yakın çekelim onu.
Bu da cam güzelimiz.
Kıpraşma. Evet.
Ha, arkadaşlar size bir fikir sormak istiyorum bilenler. Bu dikenler tacım benim havalara koydu gitti gidiyor maşallah. <laughs> Allah uzun boylu. Uzun boylu olduğu için diyorum ben buradan keseyim de tekrar dikersem bir de eğer bitmez diye korkuyorum. Hazır şey yoyulur diye korkumdan ekmiyorum ama maşallah maşallah Allah aşkına şunu da kıyamıyorum kesmeye.
Şöyle uzunluğu.
Çiçeğine bir bakın.
Belki yaprağından oluyordur Emoş.
Yaprağına olmuyor.
Olmuyor.
Sadece şunu koparıp dikersen belki olur, o da daha cansız.
Ha.
Evet, bengomiller.
Bengovi.
<laughs> Aman adı işte nedir?
Onlar da şuradan çekeyim.
Çek evet. Arkadaşlar bak şöyle şurayı çekersen şöyle.
Bayağı çektim. Yukarıdan çok güzel görünüyor balkondan.
Şuradan güzel gözüküyor bak. Şuradan.
Aldım. Hadi.
İşte. Evet şöyle gidelim sırayla. Sağ taraftan.
Emoş'cum bir arkadaşın demiş ki sen konuş bu arada.
Hı. Hı.
Kameraman kızın mı demiş. Sana niye Emoş diyor demiş.
Olsun desin, biz arkadaş gibiyiz kızımla. Kız ana kız değil de ben çocuklarımla arkadaş gibiyim.
Bu da mı karanfildi?
Evet o da Hint karanfili.
Çok güzel ya bunlar.
He.
Emoş derim, anne derim.
He, biz arkadaş gibiyiz arkadaşlar. Aramızda öyle şey yok.
Anlat.
Arkadaşlar bu da şey.
Şu alo, kaktüs değil mi bunlar?
Evet. Dikenler, evet bu da dikenler tacı arkadaşlar, sarısı.
Geçen gün diktiğimiz.
Açmaya başladı yeni yeni. Allah izin verirse şuralarda da var.
Detaylara takılmayın arkadaşlar. Mutlu olmaya bakın. Emoş demişim, anne demişim.
Aynen. He, fark etmez.
Aynen.
Benim arajman barajman.
Ay.
<laughs>
Kız bu dikensiz kaktüsmüş biliyor musun? Sukulent dedikleri.
Tamam bu öyle kaktüs değil bu ki.
Dikensiz kaktüs sukulent olarak geçiyormuş.
Ha öyle mi geçiyormuş?
Evet. Ben senden daha bilgili oldum artık. Bak şu mesela.
Anam sen işte sen öğreneceksin gayrı, başka çare yok.
İşte o kaktüs araştırması yaparken
Benim elimden aldın oldun mesleğe. <laughs>
kaktüslerle ilgili araştırma yapıyordum.
Evet. Kılıç çiçeğimiz böyle arkadaşlar.
Sukulentmiş onun adı. Yani dikensiz kaktüs.
He.
Bu da kaktüs.
Evet. Arkadaşlar
Şöyle şu kısmı göstereyim bak. Emoş düzenledi bahçesini.
bak menekşelerimi gösterebilirsin.
Geldik.
Arkadaşlar menekşelerimin toprağını değiştirince saksılarım nasıl kendilerine geldi maşallah.
Menekşelerim çok merak ediliyordu. Şöyle göstereyim.
Süper ya.
Ay canlarım.
Şu kaktüs.
Ben yerim ben bunları. Oy oy oy. Arkadaşlar bunları çocuk gibi seviyorum ben. Sevmesem bunlar olur mu? Bunlarla çocuk gibi ilgilendireceğim bu kameraman arkadaşın şeyi.
Benim kaktüs.
Kaktüsü şöyle koyalım bari.
O diktiğiniz menekşeler tuttu mu diyorlardı. Bunlar mı onlar? Hani bir çoğaltma yapmıştık.
Yok. O şu tarafta.
Şu tarafta gösterirsin o zaman.
<laughs>
Evet.
Evet, salon çiçekleri şunlar. Mücevher çiçeği arkadaşlar.
Şu aldığımız çiçekler.
Evet.
Onları bu tarafa koymuşsun.
Orada sıkıldılar.
Ay çok soldu ama ya.
Sıkıldılar orada, ondan getirdim bu tarafa.
Burası hiç iyi gelmemiş, ben sana söyleyeyim.
Yok, sulamam lazım.
Daha çok. Şu ne?
Arkadaşlar şu koskocaman begonyamın haline bakın. Kendine gelemedi bir türlü daha.
Begonya kendinden geçmiş.
Aynen. Şu da cam güzelim.
Evet.
Bu tilki kuyruğu çiçeğe de açmış bak, beyaz. Gördün mü aralarda? Tilki kuyruğu bu.
O geçen diktiğimiz değil mi?
Evet.
Bakın merak edenler oluyor işte, bunları söyle Emoş'cum.
Neyini merak ediyorlar? Çiçek açıyor mu diyorlar.
Ya diktiğin şeyler büyüyor mu? Nasıl gidiyor diye.
Büyüyor, büyüyor, büyümez mi maşallah.
Şu ne? Şu.
Barış çiçeği bu.
Ha, o da bayağı büyümüş.
Barış çiçeklerim var.
Evet.
<coughs> Tilki kuyruğunun her yerinden kuyruk çıktı vallahi. <laughs>
Kuyruklanmış.
Evet, çok güzel ya.
Şu neymiş? Şöyle değişik bir şey.
Çok severim. Bu mercan küpesi.
Aa.
Hani ekledik ya, ikisini beraber ayırdık da.
Ha.
Mercan küpesi bu açar birkaç güne doğru kırmızı kırmızı.
Çiçek mi açıyor?
Evet.
Şu.
Arkadaşlar bu ortanca. İnşallah açar görürüz. Bir açmadılar, merak içindeyim. Bu tarafı hemen hemen ortanca bölümü. Yılbaşı çiçeğimiz.
Şu ne?
O dikenler tacı pembe açıyor.
Ha, bak o küçükmüş.
Burada da var aynısı.
Şu mu?
O da aynı ikisi. Çoğalttıydım. Arkadaşlar şu begonyam açtı.
Pembiş pembiş çiçekleri olmuş.
Ama minik minik ne kadar güzel. Şuna bak maşallah maşallah. Evet. Bu da ortanca. Burada yıldız çiçeğim var yine.
Şu ısırgan otu mu bana mı öyle geliyor?
Evet. Arkadaşlar bu ısırgan otu.
Ne kadar büyük bir ısırgan otu.
Evet. Elimi de ısırır şimdi.
Şu ne kız? Ay çok güzel çiçeği varmış.
Begonya işte. Bu begonya.
Eller titriyor gene.
<coughs> Arkadaşlar fil kulağı.
Ney kulağı?
Fil kulağı.
<laughs> Semoş.
<laughs> Kulak baksana, fil kulağı.
Bir arkadaşın da demiş ki bak ben de o demiş bu demiş.
Hı.
Ne demiş?
Çiçeklerini demiş. Nereden buldun? Yani ne kadar para harcamışsın vesaire gibisinden.
Kalanşomuz ne güzel açtı, gördün değil mi?
Evet.
Vallahi ben para harcamıyorum. Her gittiğim yerden istiyorum.
Evet. Burası 30 yıllık bir bahçe arkadaşlar.
Evet, böyle bir günlük iki günlük bir bahçe değil burası.
Şurası biberler. Biberleri buraya dikiyor. Şunları açmamışsın. Gösterecek miyiz o biberleri?
Ha, o dış tarafa geçeceğiz.
Ha, bu ne?
Şey zambağımız bu. Hani ekmiştik ya zambaklar nasıl demişlerdi.
Ha, onlar mı baya?
Allah'ım. Anam. Ödüm patladı.
Emoş.
Yavrum.
Kız Allah canını almayı. Beni niye korkutuyorsun? Ay videoda olay.
<laughs> Şu şöyle bir çiçek açıyor ama nasıl açıyor bilmiyorum.
Sen var ya, beni de rezil ettin. Kediden mi korktun?
Yok geliverdi ya öyle.
Şu ne?
Korkmadım da ortanca o da.
Tamam.
Şu şey papatya bu.
Meşhur kaktüsümüz. Parmak kaktüsü mü demişlerdi buna?
Evet. Evet aslında evet parmak kalk.
Ben de yılan kaktüsü koymuştum adını. Şu ne?
Bu papatya.
Tamam.
He. Burada
Şu büyük şeylerimiz ne?
onları o taraftan gelip göstereceğim şimdi. Şu ana yine geldi.
Allah Allah, bu kediyle işimiz var.
Şu kedi tırnağı. Şu.
Çiçek açıyor mu bu?
Evet tabii kaçar.
Yazları açıyor sanırım.
Anam bu çiçeklerimi heder eder benim. Bu begonyalar arkadaşlar niye nazar oldu herhalde begonyalarıma? Hep böyle oldu.
Ha, şunu da soruyorlar Emoş. Kalıcı çiçeklerin tuttu mu? Ne oldu diyorlar.
Kılıç çiçeğimin çoğu tutmadı arkadaşlar. İşte böyle
Bence tutmadı. İtiraf edelim hadi.
şöyle bakacağız işte. Şunlar canlı duruyor ama şunlar. İnşallah tutan içinden zaten binde biri tutar.
Şu belki tutabilir. Bak belli.
He.
Şu da evet, şu da canlı duruyor.
Evet.
Gösterelim. Ama şurada hiç hayat yok.
Evet.
Kendinden geçmiş buradakiler. Emoş, şu yaprakların tutmasını nasıl bekliyorsun ya?
O tutmamış zaten.
Bence şu tarz yapraklar tutar.
Hele dur bakayım dur. Belki tutan tutar, tutmayan atarız.
Bu ne kız?
Kız sana sormalı bunu, o gün anlatıyordu adam. Neydi onun adı?
Kim anlatıyor?
O gün çiçekçiye de sorduk da söylediydi ya.
Vallahi bilemiyorum.
Ya.
Değişik bir yaprak dikmişsin. Bir de bana soruyor. Emoş?
Yaprak değil, yaprak değil o.
Şunlar ne çiçek?
Antonio mu diyorlardı, ne diyorlardı bir şey.
Şunlar anatoryum mu?
Ana he.
Şunlar ne çiçeği?
Onlar kalanşo. Yeni ektim.
Bak.
Arkadaşlar kalanşo ama hep ayrı ayrı şeydeler.
Gel diğer tarafa geçelim.
Renkleri. Bir geçelim bakalım.
Bahçe temizliği yapıyor. Dün biraz düzenledi.
Yaptık evet bahçe temizliği. Şurada
Bugün de devam edecek.
ekmiş olduğum şey aloe veralar.
Ha, şurayı da bir gösterelim. Evet.
Kalonşamız açtı şu başka renk.
Ay bura çok güzel. Çiçeklerin bu sene çok güzel gerçekten.
Ama daha işte bunun ay Allah'ımın yarattığına bak ya.
Kız reyting için bayağı çiçek yaptın ha.
Ki yo her sene böyle daha güzel de çiçeklerin biliyorsun değil mi?
Ben bakmıyormuşum demek ki bahçeye.
Evet. Sen o güzel gözlerine baksaydın.
<gasps>
Hiç görür. Ay şunun güzelliğine bak.
Seni şöyle bir çekeyim.
Bir bak bak. Ha beni de bu güzellikle bak bari.
Bakacağım.
<laughs> Şunun gözlerine bak, içinin şeyine.
Hangisini?
Aynı göz gibi duruyor kız.
Dur kıvırdatma.
Ay canım benim. Ne kadar tatlı ya.
Emoş çiçeklere aşık bir kadın.
Aynen.
O neymiş?
Neydi bunun adı neydi? Benjamin. Tamam mı?
Ne?
Benjamin.
Aman vallahi senin söylediğin isimler tuhaf.
<laughs> Evet, soğanlarımız.
Nanelerimiz, soğanlarımız.
Kedimiz. <laughs>
Nane ve soğanlarda gelen gidenin gözü kalıyor.
Evet. Bu da mücevher çiçeği zaten.
Burası da temizlenecek. Burada yazları oturuyoruz.
Anam kız rezilliğimi göstermesine bacım.
Yok canım, ne olacak?
Şurada sardunya var.
Temizlik devam ediyor.
He?
Şu ne?
Mücevher çiçeği arkadaşlar.
Temizlik devam ediyor diyorum Emoş.
Arkadaşlar bir de şöyle bir konu var. Hepiniz çiçek istiyorsunuz. Gönlünüz kalıyor. Ama geri ama arkadaşlar virüsten zaten bir yere çıkamıyoruz. Bir yer görmüyoruz. İnşallah bu günler biter. Eğer gönderebildiğim arkadaşlarıma göndermeye çalışacağım Allah izniyle.
Emoş çok zor. Onun sözünü vermeyelim.
Ama söz vermiş olmayayım arkadaşlar.
Aynen. Ya bir de kim nedir bilemiyoruz. Hani herkese de nasıl yollayalım?
Aynen.
Bu arada adresimizi de çok soran oluyor. Adresimizi de sormazsanız seviniriz. Çünkü Mersin'de oturuyoruz. Hani kimse adresini vermez herhalde.
İşte şöyle.
Bu ne?
Bu bahçe ortancası. Ama şey olmuş ya, beyaz sinek gelmiş hep ya. Şuna bak. Evet, şurada da nanemiz var.
Bu kalan şu mu?
Evet.
Evet, hadi biberlerimizi de.
Bu diyabet çiçeği arkadaşlar. Şeker hastası olanlar şekeri yükseldiği zaman bunu çiğniyorlar. Ağızlarında tutuyorlar. Geçiyor. Bu da avokado.
Oh. <laughs> Avokado.
<laughs> Dibinde de sukulentlerimiz var.
Maşallah her yere bir şey dikmişsin Emoş.
Ya evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
O merakla beklenen biberler işte burada.
Ay. Evet. Nasıl çıktı arkadaşlar görüyor musunuz?
Çok güzel tutmuş kız.
Herhalde yani.
Vay.
Burada da var.
Sen bu işi biliyorsun. Birisi demiş ki herkes bildiği işi yapsın demiş.
He.
Videoda da ne kadar çok demiş demiş oldu bende.
Olsun bakalım. Hayırlısı olsun.
Kadın bu işi bilmese şu fideler böyle tutar mıydı?
Ha sitem mi etmiş bana koya?
Evet.
Kendine baksın o.
<laughs> Emoş bu işi bilmez olur mu?
Şu kalançomuzu da buradan bir daha göster, tamam.
Şu bahçeye bir bakın. Tamam.
Evet arkadaşlar. Bahçemizin son halini gösterdik Allah'ın izniyle.
Bahçe yaza hazır.
İlerleyen zamanlarda da yavaş yavaş göstereceğim sizlere. Zaman zaman çiçeklerimi göstereceğim. Şimdilik sizi abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı arkadaşlar unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.